Rahim ağzı kanserlerinin yanı sıra rahim içi kanserler de Türkiye'de jinekoloji kanserler içerisinde aslında en çok görülen kanser türü. Artış var. Daha çok ileri yaşlarda mı ortaya çıkar? Neden oluşur rahim içi kanserler?
İşte demin siz konuşmamızın başında hani nedenleri sorduğunuzda birçok faktör, farklı kanserler, farklı faktörlerle ilişkili dedim. Rahim içi kanserin de genellikle hormonal nedenlere bağlı olarak ortaya çıkar. İşte bu östrojen biliyorsunuz hormonu nasıl memede suçlanan bir hormonsa rahim içi kanserin oluşmasında da östrojen hormonu çok suçlanan bir hormondur. Gerçekten direkt de etkisi vardır. Nasıl rahim ağzında virüsün etkisi varsa bunda da o. Şimdi bu tip kanserler genellikle menopozdan sonraki dönemde görülen kanserlerdir. Bunun için menopozda herhangi bir şekilde menopoza girmiş, menopoz dediğimiz ne? En az bir yıl adetten kesilmiş olması gerekir diye düşünelim. Bir müddet sonra burada bir kanama söz konusu olsa bunda çok dikkat etmek lazım. Yani bu kanserin önemli belirtilerinden bir tanesi olabilir. Kanamanın az veya çok olması önemli değil. Yani bir damla dahi olsa buna dikkat etmemizde kesildikten sonraki dönem içerisinde.
Yani adetten kadın kesildikten sonra kanama olması hiç de iyi bir şey değil.
Evet, değildir. İkincisi, peki adet döneminde bu kanserler olmuyor mu? Yani diyelim ki işte 45 yaşın altında, evet bunlarda da olabiliyor. Görülen bir kanser. Bu tip hastalarda özellikle düzensiz adeti olan kişilerin mutlaka iyi değerlendirilmesi lazım. Ve bunlarda kanser hakikaten riski daha fazla olabiliyor, bunların değerlendirilmesi. Çok basit bir şekilde eğer rahim içi kanserli genellikle iyi seyreden kanserlerdir. Onun için de tedavisinin hani bir an önce yapılması lazım. Zaten genelde bizim jinekolojik kanserlere biz baktığımız zaman çoğunluğu cerrahiyle tedavi olan kanserlerdir bunları ve ek bir tedavi gerektirebilir bazen ama genellikle erken yakalarsanız sorunu çözme şansınız var. Aynı şey rahim içi kanseri için de geçerli. Ülkemizde hani jinekolojik kanser deyince biz meme kanserlerini de işin içerisine sokuyoruz. Meme kanserinden sonra en fazla görülen kanser de rahim içi kanser.
Evet.